Başım ağrıyor, başım ağrıyor, başına kurban olaydım. Yarın pazara varaydın, başına bir fes alaydım. Fes başına, fes başına, püskülün ben olaydım, püskülün ben olaydım. Kaşın ağrıyor, kaşın ağrıyor, kaşına kurban olaydım. Yarın pazara varaydım, kaşına bir kalem alaydım. Kalem kaşına, fes başına, püskülün ben olaydım, püskülün ben olaydım. Gözüm ağrıyor, gözüm ağrıyor, gözüne kurban olaydım. Yarın pazara varaydım, gözüne sürmen alaydım. Sürme gözüne, kalem kaşına, fes başına, püskülün ben olaydım, püskülün ben olaydım. Burnum ağrıyor, burnum ağrıyor, burnuna kurban olaydım. Yarın pazara varaydım, burnuna kızman alaydım. Kızma burnuna, sürme gözüne, kalem kaşına, fes başına, püskülün ben olaydım, püskülün ben olaydım. Dişin ağrıyor, dişin ağrıyor, dişine kurban olaydım. Yarın pazara varaydım, dişine fıstık alaydım. Fıstık dişine, kızma burnuna, sürme gözüne, kalem kaşına, fes başına, püskülün ben olaydım, püskülün ben olaydım. Çenen ağrıyor, çenen ağrıyor, çenene kurban olaydım. Yarın pazara varaydım, çenene yumsuk ataydım. Yumsuk çenene, fıstık dişine, kızma burnuna, sürme gözüne, kalem kaşına, fes başına, püskülün ben olaydım, püskülün ben olaydım. Boynun ağrıyor, boynun ağrıyor, boynuna kurban olaydım. Yarın pazara varaydın, boynuna atkın alaydım. Atkı boynuna, yumsuk çenene, fıstık dişine, kızma burnuna, sürme gözüne, kalem başına, fes başına, püskülün ben olaydım, püskülün ben olaydım. Belin ağrıyor, belin ağrıyor, beline kurban olaydım. Yarın pazara varaydın, beline kemer alaydım. Kemer beline, atkı boynuna, yumsuk çenene, fıstık dişine, kızma burnuna, sürme gözüne, kalem kaşına, fes başına, püskülün ben olaydım, püskülün ben olaydım, püskülün ben olaydım vay.